Patlıcan püresi lazım. Ben burada patlıcanları bir güzel közledim, arkasından blenderdan geçirdim. Şu şekilde güzel bir püre haline getirdim sevgili izleyicilerimiz. Gördüğünüz gibi. Bunu alıyorum. Şöyle bir cam kabıma koyuyorum. Burada süzme yoğurdum var. Süzme yoğurdunu da içerisine katıp şöyle bir güzel karıştırıyorum. Evet, karıştırdım. Şimdi içerisine ben biraz ayrı olarak şöyle bir kaşık alayım yine. Önüme almak istiyorum. Tahinim var. Birazcık böyle tahin, bir yemek kaşığı kadar tahinimi koyuyorum. Karabiber ve tuzla lezzetlendiriyorum. Çok güzel bir karışım oldu. Tuzumu da katayım. Hatta birazcık da böyle kırmızılık vermesi açısından da şöyle bir tutam pul biber katıp şöyle bir güzel karıştırıyorum. Çok az miktarda şöyle bir yarım sarımsak aldım. Arkasından şöyle küçük minik minik doğruyorum gördüğünüz gibi. Onu da içerisine katacağım. Hafif böyle lezzet katsın. Yeterli. Burada benim kuru meyvelerim var. Ne kullanıyorum? Dut kullanıyorum, kayısı kullanıyorum, badem kullanıyorum, fıstık kullanıyorum. Şöyle kayısılarımla başlıyorum. Biraz irice 4'e, işte 6 ya da ya 4'e ya 6'ya büyüklüğüne göre değişiklik gösteriyor. Kayısılarımı doğruyorum. Bademlerim var. Bademlerimi hafif şöyle bıçağımla birkaç parçaya gelişigüzel doğrayacağım. Blender'dan çekmiyorum. Biraz irice olmasını istediğim için. Burada taze bir tek biber kullanıyorum. Bir de soğan kullanıyorum. Kırmızı biberi aldım. İç kısmındaki tohum şeyleri alayım. Tohumları, çekirdeklerini. Arkasından şu şekilde küçük kareler halinde doğruyorum. Arpacık soğanlarım var. Onları doğrayacağım şimdi. 4 parçaya. Biraz irice çünkü. 1-2 yemek kaşığı zeytinyağım. Hemen tavaya, ısınmış tavama koydum. Şöyle karıştırayım. Evet.
Soğanlarımı katıyorum. Hiç vakit kaybetmeden birazcık tuz, birazcık şekerle şöyle lezzetlendirdim. Güzel karamelize olsun ki arpacık soğanları daha küçük olduğu için hemen derhal kısa sürede şey yapabiliyor, karamelize olabiliyor. Sarımsağım vardı. Bir miktarını kullandım püreye, patlıcan püreme. Bir miktarını da şöyle kıymak istiyorum. Evet. Burada dutlarım var. Dut ve fıstığa hiçbir şey yapmıyorum. Şöyle göstermek istiyorum. Çünkü zaten çok küçük küçük dutlar. Hiçbir şey yapmama gerek yok. Gördüğünüz gibi. Burada fıstıklarım var. Fıstıkları da aynı. Kaparilerim var. Kapari. Onları alayım. Şöyle sarımsakları arındırayım. Kaparilerimi de halka halka doğramak istiyorum. Soğanlarım burada bir güzel sotelenirken ben bir tane eldiven alıp tavuğa geçmek istiyorum. Bir tane tavuk göğsünü şöyle, zaten şu kısmı bonfile olarak adlandırılıyor. Şöyle ikiye bölüyorum tavuk göğsümü ve şu şekilde birkaç parçaya incelttim. Birkaç parçaya şöyle bölüyorum. Bu kadar. Şimdi bir tane daha tava alayım ben tavuğum için. O da burada bir güzel ısınsın. Tavuğumu ayrı yapacağım çünkü. Bu arada ben bakın güzelce ne karamelize oldu. Biberlerimi katmak istiyorum hemen. Evet, biberlerimi de kattıktan sonra diğer malzemeleri artık yavaş yavaş katacağım. Burada kayısılarım var. Kayısılar. Hiç sıra gözetmeksizin sarımsak, kapari koyup şöyle bir güzel karıştırayım. Soteleyeyim daha doğrusu. Karıştırarak sotelemeye devam ediyorum. Dutlarım var. Kuru dutlarım. Antep, kırık Antep fıstığım. Bir miktar bana benim zeytinyağına ihtiyacım var. Şöyle. Tavuklara hiçbir şey yapmadım. Direkt zeytinyağında tavuklarımı kızartıyorum. Kızartma esnasında birazcık tuz ve karabiber katacağım. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Çünkü yanında çok kuvvetli bir garnitür var. Altında da sos diyebileceğimiz çok güzel bir püre var. Bir yandan da şöyle sotelemeye devam ediyorum. Ne kaldı? Benim burada bademlerim var. Bademleri de kattım.
Bakın çok güzel. Böyle çıtır çıtır yerken böyle inanılmaz. Tavuklarımı da hafif böyle karabiber ve tuzla lezzetlendiriyorum. Bir miktar bir yemek kaşığı tereyağı katıp lezzetini arttırıyorum. Kuru meyvelerin ve son olarak taze biberiye ile lezzetini tamamlıyorum. Ve altını kapatıyorum artık. Tavuklarım da burada pişerken hafif, burada benim taze nanelerim vardı. Taze naneyi şöyle kıymak istiyorum. Son aşamada katmak istedim. Püremin içerisine katıp çok lezzetli bir patlıcan püresi yaptım burada. Yoğurt, sarımsak, pul biber, tahin harika oldu. Şöyle bir tane de şey atayım. Lezzet katsın. Bir de burada sarımsağım vardı benim. Bu tip durumlarda etin daha lezzetli olması istiyorsanız tavada pişen ete, tavaya şöyle taze otlar, benim attığım gibi sarımsak kattığınız zaman çok lezzetli, yağı çünkü lezzetli hale getiriyor. Tereyağı katayım ben son aşamada. 1-2 dakika daha pişireceğim. Hemen kuru yemişti. Servis esnasında söylemiştim size, alt katmana böyle o yapmış olduğum tahinli patlıcan püresini koydum. Üzerine tavuklarımı ve kenarlarına kuru yemişli böyle sotelemiş olduğum kuru yemişleri koydum ve servisini gerçekleştirdim. Harika bir yemek oldu.